Programda genç arkadaşlarımız da var. Ee, onlardan ben hemen genç arkadaşlarımızı davet ediyorum buraya. Onlara da e, tek tek alayım. Hem sosyal mesafeye de dikkat etmiş olalım böyle. Merhaba, seni tanıyalım.
Benim adım Aleyna, soyadım Başbuğ. Milli sporcunun hocasıyım.
Evet, Aleyna'yı tanıyoruz biz aslında. Ee, sizler de tanımış oldunuz. Ee, Aleyna, on dokuz Mayıs ne ifade ediyor senin için?
Çok bir şey diyebilirim yani üstündeki formayı bile. Yani en çok onu ifade ediyor. Yani o bayrak için biz çok savaştık. Şimdi de savaşıyoruz. Önceden de çok savaştık. Şimdi yani kazandık bilmiyorum ama bize bir şey değil aslında. Yaşanır sadece.
Evet, peki buradan bütün arkadaşlarına on dokuz Mayıs'la ilgili ne söylemek istersin?
Bütün arkadaşlarımın on dokuz Mayıs Atatürk Anma şey, Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyorum. Herkes o bayrağın kıymetini bilsin yani. Herkes
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, e, diğer arkadaşı alalım. Merhaba, seni tanıyalım önce. Şöyle şu tarafa doğru bakalım. Peki on dokuz Mayıs'la ilgili neler söylemek istersin? Ne ifade ediyor on dokuz Mayıs senin için?
on dokuz Mayıs sporcuların ve Atatürk'ü anma bayramı olarak ee, bu özel bir gün bizim için. Ee, çok e, yani ne diyeyim?
Gurur verici diyorsun.
Aynen, gurur verici. Bayrağımızı taşımak e, çok mükemmel bir şey. E, ülkelere çıkıyoruz, ülkelere. İstiklal Marşı söylüyoruz. Çok gurur veriyor bize. İfade edilemez.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, diğer arkadaşı da alalım. Evet, güzel milli takım formalarıyla ne kadar güzel değil mi? Evet, seni tanıyalım.
E, adım Necmiye.
Evet Necmi, on dokuz Mayıs'la ilgili neler söylemek istersin?
Bu yıl evde olsak da sonuçta ileriki yıllarda umarım böyle olmaz. Bayrağımızı gururla sokaklarda koşa koşa sergileriz.
Evet, biraz pandemi sizleri de sıktı galiba değil mi? Evlerde kaldınız. Buradan tüm arkadaşlarına on dokuz Mayıs'la ilgili bir mesajın olur mu?
Bu yıl böyle olsa da umarım diğer yıllar böyle olmayacak. Herkesin Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sana da. Evet sevgili seyirciler, Atatürk